Hayat Eve Sığar kodu kontrollü sosyal hayat kapsamında ulaşım ya da ziyaret gibi işlemlerde kurumlarla ve kişilerle Covid on dokuz hastalığı açısından herhangi bir risk taşıyıp taşımadığını güvenli şekilde paylaşılmasına yarayan bir kod. Bu kapsamda şehir içi toplu ulaşımda HES kodu sorgulama ve konaklama tesislerinde HES kodu zorunluluğunun ardından tüm kamu kurum ve kuruluşlarında HES kodu zorunlu hale getirildi.
E-Devletiniz var mıydı? E-Devlet'ten alabiliyorsunuz hemen, daha kolay.
Uygulama üzerinden de Hayat Eve Sığar'ın e, HES kodu e, sorgulama kısmında HES kodunu yazıp gelen vatandaşlarımızın HES kodunu burada yazıp e, görevli arkadaşımız burada sorgulamasını yapabiliyor.
İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan genelge sonrası kamu kurumlarında artık işlem yapmak için vatandaşların HES kodu sahibi olması gerekiyor. Tüm ülkede olduğu gibi uygulama Manisa'da da hayata geçirildi. Manisa'daki kamu kurumlarında HES kodu sorgulaması yapılıyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler Şube Müdürü Yonca Ekmekçi uygulama ile ilgili bilgileri aktardı.
yirmi Ekim itibariyle başladık uygulamaya. E, biliyorsunuz kontrollü sosyal yaşama artık başladık. E, Covid on dokuz salgını dolayısıyla tüm Türkiye'de gerekli önlemler zaten alınıyor biliyorsunuz. E, Hayat Eve Sığar uygulamasıyla da artık yirmi Ekim'den itibaren bütün belediyelerde seksen bir ilde İçişleri Bakanlığı genelgesi doğrultusunda uygulama başladı. Biz de başlattık. Zaten öncesinde ateş ölçümü yapıyorduk gelen misafirlerimize, belediyeye, ama dün itibariyle de uygulamaya başladık. HES kodu, yani Hayat Eve Sığar kodu kısa mesaj yoluyla alındığı gibi aynı zamanda uygulama indirilerek de alınıyor. Bu amaçla da aynı zamanda bu uygulamayla birlikte tanılı temaslı kişileri de uzak tutmuş oluyoruz. Hem halkın sağlığı hem çalışanlarımızın sağlığı açısından böyle bir uygulamayı başlattık.
Yani böylelikle aslında burayı güvenli bölge olarak ilan etmiş de sayılabiliriz.
E tabii, tabii, tabii. E, sonuçta e, uygulamada e, tanılı ve temaslı olduğu ortaya çıktığı için de kontrollü bir e, alan oluşmuş oluyor.
Peki HES kodu nasıl alınır? Manisa Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı Sistem Yazılım Şube Müdür Vekili Mehmet Aksoy ise vatandaşların HES kodlarını nasıl alabileceklerini anlattı.
E, kullanmış olduğu telefonlarından kısa mesaj yoluyla e, bu HES koduna e, sahip olabilirler. Bunlar için yapması gerekenler telefonlarından e, kısa mesaj kısmına girip T C'sini yazıp e, Nüfus cüzdanlarının son han, dört hanesini yazdıktan sonra yirmi yirmi üçe gönderip otomatik olarak e, HES kodu e, telefonlarına gelmekte. Bunu kurduklarında e, HES kodunu al dediklerinde otomatik olarak yine telefonlarına geliyor. Bunlar kare kod üzerinden de gelebiliyor. Rakam ve sayısal üzerinde kullanılabiliyor.
Manisalılar bu uygulama hakkında neler düşünüyor dedik ve sizler için sorduk. İşte cevaplar.
Konstrüksiyoncuyum, çatıcıyım ben. Fabrikalara girmek için HES kodu istiyorlar.
Otobüste, devlet dairelerine girişte istiyorlar. Biz de gösteriyoruz yani. Takip ediliyoruz en azından Sağlık Bakanlığı tarafından.
Hastanelerde, yolculuklarda, seyahatlerde genelde hükümetin istemiş olduğu, yapmış olduğu bir program.
HES kodu olması bizim açımızdan, sağlık açımızdan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanların HES kodu almasıyla dışarı çıkması daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden HES kodunun olması e, olumlu bakıyorum yani.
Bence iyi bir şey çünkü yani sağlık açısından herkesin ne olduğunu daha iyi öğrenebiliyoruz.
Şehirler arası otobüs yolculuğu yaparken kullanıyorum. Ee, devlet dairelerine giriş çıkış yaparken kullanıyorum.
Rize sekiz, Kayseri.